Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iPhone'larda fabrika ayarlarına nasıl döndüreceksiniz telefonunuzu ondan bahsedeceğim. Yani fabrika ayarlarına çevirirken isterseniz telefonun sade ayarlarını sıfırlamayı, isterseniz telefonun fabrika ayarlarını sıfırlamayı anlatacağım. Biraz uzun olabilir bu video ama faydalı bir video olacaktır. İnanın bilmeyenler var. İşte abi fabrika ayarlarına dönersek fotoğraflarımız, videolarımız gidecek mi diyenler var. Bu videoda tam onlar için olacak. Arkadaşlar şimdiden kanalımıza hemen abone olalım. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Şimdi gelin videomuzun detaylarına geçelim arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken ayarlar kısmına girmeniz. Ben girmiştim zaten bu ayarlar kısmında. Burada arkadaşlar ayarlara girdiğinizde geneli tıklamanız gerekiyor. En alt tarafta sıfırla diye bir seçenek var arkadaşlar. Bunu tıkladığınızda burada size yaklaşık 5-6 seçenek sunuyor gördüğünüz gibi. Bunlar da hepsini ayrı ayrı anlatacağız şimdi. Tüm ayarları sıfırla dediğinizde arkadaşlar, bu ayarları sıfırlayı tıkladığınızda, şimdi ben bunu tıklamayacağım. Çünkü kodunuzu girdiğinizde hemen bütün ayarlarınız sıfırlanacak. Bu tüm ayarları sıfırla dediğinizde kamera ayarlarınızdan tutun, telefon ayarlarınızdan, Wi-Fi ayarlarınızdan, yani aklınıza ne geliyorsanız, kişisel hangi ayarları yaptıysanız telefonunuzun, sadece ayarlarınızı, yani telefonunuzun değiştirmiş olduğunuz ayarları, işte bu parlaklık ayarı, lüminans ayarı, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar o ayarları hepsini aynı fabrika ayarlarına çevirmiş olacak. Bu ayarda fotoğraf veya video kaybınız olmuyor. Yani herhangi bir fotoğrafınız veya videonuz silinmiyor. Sadece telefonunuzu ayarlarını sıfırlamış oluyorsunuz. İkinci seçenek zaten açık ve net şekilde yazılmış. Tüm içerikleri ve ayarları sil. Yani burada yapmanız gereken aslında ki bu üstteki işlemi aynısını gene gerçekleştiriyor ama bu sefer videolarınız, telefonunuzda ne varsa arkadaşlar, telefon numaralarınız, fotoğraflarınız, konum bilgileriniz hepsi siliniyor. Yani telefonunuzu nasıl sıfır aldınız, kutusundan çıkarttınız, kurulumunu yaptınız, aynı o şekilde hale döndürmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bazen bazı durumlarda gerekli olabilir bu özellik. Ama dediğimiz gibi sakıncalı bir durum. Eğer tüm içerikleri ve ayarları silmek istiyorsanız, fotoğraflarınızın kaybolmasını veya videolarınızın kaybolmasını istemiyorsanız lütfen iTunes üzerinden yedeklemeyi unutmayın ya da iCloud üzerinden yedeklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü seçeneğimize, ağ ayarlarını sıfırla. Burada da mobil ağ dediğimiz Wi-Fi ayarlarınızı hepsini sıfırlıyorsunuz arkadaşlar. Yani o girmiş olduğunuz bütün Wi-Fi kodlarınızı, işte hangi bölgede hangi Wi-Fi'ye girdiyseniz ayarlarınız, otomatik bağlanma özelliği vardır biliyorsunuz iPhone'larda. Mesela bir dükkana gittiniz veya bir kafeteryaya gittiniz, Wi-Fi ayarınızı girdiniz. Oraya gittiğinizde otomatikmen bir kere girdiğinizde artık otomatikmen sürekli girer o ağ ayarlarına, o Wi-Fi'ye bağlanabilirsiniz. Ya da evinize geldiğinizde otomatikmen zaten hemen Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz. İşte bu ağ ayarlarını sıfırla dediğinizde telefonunuzun Wi-Fi ayarlarınızı tamamen sıfırlamış oluyor. Reset atmış oluyor arkadaşlar.
Klavye sözlüğünü sıfırla. Bununla ilgili kanalımızda bir video mevcut. Bunda da arkadaşlar klavyede yazmış olduğunuz işte arama geçmişleriniz, işte otomatik kelime çıkmasını falan hepsini sıfırlıyor arkadaşlar. Ana ekran yerleşimini sıfırla dediğimiz seçenekte de bununla ilgili gene kanalımızda bir video mevcut. Bu da sadece ekran düzeninizi, yani mesela hani banka app'ınızı aldınız, başka bir sayfaya attınız, işte oraya widget attınız, başka bir şey yaptınız. Bu ayarlarınızı aynı fabrika ayarları gibi ana ekran düzeninizi değiştiriyor sadece arkadaşlar. Hiçbir ayarlarınız değişmiyor. Sadece ana ekran düzeniniz tekrardan eski haline getirmiş oluyorsunuz. Konum ve gizliliği sıfırla arkadaşlar. Bu konumla gizlilik, bununla ilgili kanalımızda bir konum videosu vardı. İzleyebilirsiniz. iPhone aslında adım attığınız her yeri kayıt altına alıyor arkadaşlar. Eğer bu özelliği kapatmazsanız, mesela bir yere gittiniz, oranın GPS adres verilerini telefonunuzda kaydediyor. Belirli süre bunu hafızasında tutuyor. İşte bu konum ve gizliliği sıfırla dediğinizde bu bütün konum bilgilerinizi, işte nasıl söyleyeyim, GPS bilgilerinizi, gizliliğinizi hepsini sıfırlamış oluyorsunuz. Yani hiçbir şekilde konum bilgilerinize ulaşamıyorsunuz. Tabii bu özelliği de kapatabiliyorsunuz. Yani konum ayarlarından da bunu kapatabiliyorsunuz. Bununla ilgili videomuz da kanalımızda mevcut. Bunu da oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de bu özellikleri tek tek yaparken de her girdiğinizde telefonunuzun kodunu soracak. Sadece ana ekran yerleşimini sıfırla dediğinizde bir kod sormuyor. Diğerlerinde hepsinde güvenlik kodunu sorduktan sonra sizden yani bu işlemi gerçekleştirmesinden emin olduktan sonra arkadaşlar işlemi iPhone gerçekleştiriyor. Tabii ki de dikkat etmeniz gereken en büyük sıfırlama işlemi dediğimiz gibi ikinci seçenek, tüm içerikleri ve ayarları sıfırla derseniz arkadaşlar tüm fotoğraflarınızı ve videolarınızı kaybedebilirsiniz. Dikkat edin, dediğimiz gibi yani kaybedebilirsiniz değil, kaybedersiniz. Çünkü tamamen içeriğini sıfırlıyor. Hele ki yedekleme yapmadıysanız, bir iCloud üzerinden veya iTunes üzerinden bilgisayara aktarmadıysanız ya da işte iCloud'a aktarmadıysanız tamamen hepsini kaydedebilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Artı telefon numaralarınız, mesajlaşmalarınız hepsi gidiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Önemli ayarlardan birisi ikinci ayarlar. Tüm içerikleri ve ayarları sil. Diğer ayarları gene telafi edebilirsiniz ama ikinci ayara dikkat edin arkadaşlar. Telefonunuzu tamamen sil baştan sıfırlamak istiyorsanız ikinci seçeneği kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarız işinize yarayacak bir video hazırlamışızdır. Bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.